Dün sabah saatlerinde sevgili Nimet Tanrıkulu, Erdoğan Alayumat bizim üyelerimiz ama aynı zamanda hak savunucusu, spot aktivisti, Berfin, sendikacılar de dahil, gazeteciler, pek çok arkadaşımızın, pek çok muhalifin evine sabah baskınlar yapılarak gözaltına alındılar. Biz bu olaylara aşinayız evet ama kabul etmiyoruz. Her defasında da buna dair itirazlarımızı dile getiriyoruz biliyorsunuz. Bu hukuka aykırı tutunma ilişkin gözaltına alınanların her biri davet edilselerdi emniyete gidip ifade verecek kişilerdi. Herkesin malumu ama yine bir sabah vakti ev baskınlarına maalesef maruz kaldılar. Sevgili Erdoğan Alayumat'ın İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde çıplak aramaya maruz bırakıldığına dair bilgiler var ve yine kötü muameleye ilişkin pek çok anlatı söz konusu gözaltına alınanlara dair. Biz bu hukuksuzluğu kabul etmiyoruz ve burada bu açıklamaya katılan yahut katılamayıp aslında buna itiraz eden binlerce insanın itirazını bugün size ulaştırmak için buradayız.
Hiç kimse ses çıkarmıyor. Burada insanların hayatları parça parça edilirken bütün dünya sessiz kalıyor. Zaten iktidardan hiçbir farkı olmayan bir ana muhalefet partisi var. Umurunda değiliz onun da, umurunda değiliz. Yani bu noktada gerçekten birbirimize sarılmaktan başka bir şansımız yok. Ne olacak bilmiyoruz arkadaşlarımız. Umarız serbest bırakılırlar hepsi. Ama bilmiyoruz çünkü hukuk yok. Yani ne isterlerse Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan neyi uygun görüyorsa o hayatı yaşıyoruz hepimiz. Yani bir hukukçu olarak ben şu olmalı bu olmalı demekten artık vazgeçtim. Çünkü olmayacak, yani biliyoruz olmuyor, olmuyor. Biz sonuna kadar bu arkadaşlarımızın takipçisiyiz. Hepsinin serbest bırakılmasını istiyoruz. Yani sadece tekrar olarak uygulamayacaklarını bilmemize rağmen altına imza attığınız sözleşmeleri ve kendi iç hukukunuzu hiç olmazsa uygulayın diyoruz.
Yani Nimet'i göz göre göre bütün örgütlerin sorumlu yöneticilerinden biri yapmışlar. Bu kadar sorumsuz, bu kadar böyle yani sizin dediğinizi doğruluyor bunların hepsi. Yani yok etme çabası içerisindelerdi. Tabii oradan şeye geçtik biz. Tutuklama, gözaltı yaptılar. Karakola gittik. Nimet, Eren Hanım da oradaydı. Karakolda saatlerce bizi beklettiler. Yer yer aşağıya hücreye aldılar hatırlarsan sonra. Görüştürmediler bizi. Ve görüşme yasak dediler. Avukat görüşmesi yasak dediler. Hepsini yasakladılar. Eren Hanım görüşemedi mesela Nimet Hanım orada.
Bir araba geldi. Camları simsiyahtı galiba. İçeriği göremedik biz. Yarım arabaydı. Saat 13 arasında alıp götürdüler yani.
Bir de
Sonra şey, buyurun.
bir şeyi de eklemek istiyorum. Şimdi önce Ataköy Polis Merkezi'ne biz gittiğimizde olumlu davranıyorlardı. Yani görüştürecek, tabii görüştürürüz filan dediler.
He.
Sonra bir yerle telefonla konuştular. Birdenbire tavırlar değişti.
Çok sertleştiler değil mi?
Çok sertleştiler ve Nimet'e de kötü davranıyorlardı.
Çok sert.
Çünkü Nimet itiraz ediyordu dikkatini çektiyse bana böyle davranamazsınız diye.
Tabii.
Bugünlerde maalesef insanlığın bütün biriktirdiği mukaddes değerler haince ayaklar altına alınmakta. Bunu bir yıldır görüyoruz Filistin meselesinde. Yani insanların hayat hakkının nasıl tarumar edildiğini görüyoruz. Benzer bir şekilde dün akşam, dünkü olaylarla Türkiye'de bunu görüyoruz. Yani insanlığın biriktirdiği bütün değerler nedir bu? İşte Bill of Rights'ta ifade edilen usulüne uygun bir araştırma yapılıp suçlu bulunmadıkça kimsenin gözaltına alınamayacağı temel bir ilke. 400 yıldır bu kabul ediliyor. Türkiye'de kendi yasalarında, anayasasında bunu kabul etmiş durumda ama hunharca ayaklar altına alınıyor. Hem evrensel alandaki insan hakları ihlalleri, işte Filistin olaylarında görüyoruz. Daha bugün yani her gün bir 100 civarında insanın öldüğünü görüyoruz. Bugün işte vapurda tekrar okurken çok özür. Bu yapılanlarda insanlığın biriktirdiğinin hunharca ayaklar altına alınması demek. Hiçbir insan bunu hak etmediği gibi Türkiye'deki insanlarımız da bunu hak etmiyor ve bunu kabul etmiyoruz biz insan hakları savunucuları olarak ve Hak İnisiyatifi Derneği olarak.
Aslında hepimizin ve kamuoyunun çok iyi bildiği sabahlara uyandık. İnsan hakları savunucuları, hak savunucuları ve sivil siyasetçiler bir kez daha gözaltına alındı. Biz arkadaşlarımızı tanıyoruz ve biliyoruz. Nimet, insan hakları mücadelesi fikrinin oluşum sürecinden bugüne kadar insan hakları alanında emek veren, her an ulaşılabilecek bir kişidir, bir arkadaşımız, mücadele arkadaşımızdır. Bu uzun yıllar boyunca da bu bedelleri birçok kez ödemiştir, bir kez daha öder.
Özgürlüğün ve eşitliğin gelmesi gerçekten burada Kürt halkının özgürlük mücadelesine ve emek alanındaki mücadelenin ortaklaşmasına bağlı. Kendisi bu anlamda sembol bir isim. Ekmek ve Adalet Buluşmaları, DEM Parti'nin geçtiğimiz aylarda yaptığı Ekmek ve Adalet Buluşmaları'nın kendisi kurucusu ve bu konudaki yürütücüsüydü. Biz onun şahsında bütün gözaltına alınan Kişilerin serbest bırakılmasını istiyoruz ve bu anlamda buradaki siyasi saldırının, siyasi baskının aynı zamanda iktidarı devirecek olan Kürt halkının özgürlük mücadelesiyle emek alanındaki mücadelenin, sınıf mücadelesinin birleşmesine yönelik bir tavır olduğunu da biliyoruz. Bu anlamda bütün gözaltıların serbest bırakılmasını istiyoruz ve gözaltıları kınıyoruz.
Devlet şiddeti, devlet terörü, polis devleti uygulamaları almış başını gidiyor. Toplum bu şekilde sindirilmek, boyun eğdirilmek isteniyor. Cumhur İttifakı'nın, tek adam yönetiminin son yıllardaki tek siyasi çizgisi ve bildiği bu ve bu yolda devam ediyor. Bunun karşısında insan hakları savunucuları olarak, emek, demokrasi, barış safında yer alanlar olarak hep birlikte karşı duracağız. Arkadaşlarımızın bir an önce serbest bırakılmasını istiyoruz. Bir tarafıyla barış beklentilerinin habire altının harlandığı, diğer tarafıyla da kayyum uygulamalarından çocuk cinayetlerine, toplumun her alanda çürütüldüğü, teslim alınmak istendiği bir süreçte bizden bunlara göz yummamız, boyun eğmemiz beklenmesin. Bunun karşısında hep birlikte direneceğiz ve teslim olmayacağız.
Hukuktan, çözümden söz edildiği bir noktada hukukun tüm temel kaidelerinin çiğnenerek yürütüldüğü bir süreç karşısındayız. Çözümden ve barıştan söz etmek zorunda kalan, dünyanın konjonktürü nedeniyle söz eden iktidar, kullanabildiği biricik aracın hala şiddet, hukuksuzluk, ev baskınları olması çerçevesinde aslında çözüm ve hukuktan ne kadar uzak olduğunu gösteriyor. Nimet arkadaşımız, arkadaşlarımızın da işaret ettiği gibi aslında çağrılsaydı gidip pekala ifade verebilecek diğer arkadaşlarımız gibi arkadaşlarımızdan bir tanesiydi. Ama bu ev baskınları üzerinden İnsan Hakları Derneği'nin de bu sürecin bir parçası haline getirilmesi üzerinden barışın devlet dışında kimsenin tarafından konuşulamayacağı bir atmosfer yaratılmaya çalışılıyor. Devletin sadece teslimiyet almak ama hukuktan yarın da uzak kalmak üzere izlediği siyasete Türkiye'nin tüm demokrasi güçlerinin boyun eğmesi isteniyor. Bu beyhude bir çaba. Çünkü Türkiye'nin demokrasi güçleri artık